Kediciğim çok tatlısın. Anne ya sana bir şey diyorum, duymuyor musun? Prudence ne oldu tatlım? Anne niye o kızı kucağına alıyorsun? Tatlım misafir. Hem bak çok tatlı, ne kadar tatlı, sana benziyor. Senin kadar tatlı. Ne? Anne hani hiçbir dünyadaki hiçbir çocuk benim kadar tatlı değildi ya. Kızım ama o senden küçük bir tanem. Onu sev, ona saygı duy. Bak hadi beraber oynayın. Ya hayır anne, ben bununla oynamam. Nicholas gel biz beraber oynayalım.
Ama biz beraber oynayacaktık. Neden öyle dedim Prudence?
Çiyan, yılan, yürü, sinsi yılan. Annemi benden çalacaksın değil mi?
Hayır anneyi senden çalmayacağım.
Kızım, kızım Prudence bu laflar ne? Anne! Nicholas'ı kardeşimi de benden çalacaksın, annemi de değil mi?
Ben öyle bir şey yapmayacağım. Çok ayıp ediyorsun şu an.
Granger <laughs> bir gelsem mi acaba, ortalık karışıyor.
Keti gel bakalım buraya.
Ho, Ali, Granger abla al götür şunu Amerika'ya gel ya.
Niye öyle yapıyorsun Prudence? Çok tatlı değil mi?
Ay tatlı, ben tatlı değilim yani Nicholas. Öyle mi demek istiyorsun? Yazıklar olsun Nicholas, küstüm. Git konuşma bir daha benimle.
Prudence.
Ne var ya? Sen git, sen git Keti'nin saçlarına güzel de.
Ama çok güzel değil mi?
Benim saçım daha güzel. Onun saçı daha güzel olsaydı onun 20.000 takipçisi olurdu. Benim 20.000 takipçim var. Benim saçım daha güzel.
Saçla ne alakası var?
Çok alakası var. Ben ondan daha tatlıyım. Bütün takipçilerim öyle diyordu eminim. Keti'cim sen benim kızımın kusuruna bakma, tamam mı? O birazcık böyle sinirli olabiliyor bazenleri ama aslında o seni çok sevdi, tamam mı?
Eğer beni sevmedilerse ben giderim. Zaten benim burada hiç kimse istemiyor. Amerika'ya giderim ben. Geri dönerim.
Ay hayır, Amerika'ya falan gitmeyeceksin. Prudence, Prudence anneciğim. Ne oldu anne? Anne yine almışsın o çiyanı kucağına ya.
Mini teyze ben Çiyan'a mı benziyorum? Çiyan ne demek ki?
Evet çiyana benziyor lan. Aa Prudence öyle lan lan öyle kelimeler istemiyorum.
Üzülme Keti, gel, ben seninle oynayayım, gel oynayalım.
Ya teşekkür ederim. Hadi oynayalım Nicholas.
Dur. Kardeşimi benden çalıyor Çiyan ya.
Hadi gel ben seni odama götüreyim. Hem birlikte video da çekeriz.
Ya tamam hadi gidelim lütfen.
Hadi gidelim.
Tamam hadi bak Prudence onlar üst kata çıkıyormuşlar, sen de çık anneciğim. Çıkacağım. Ama sizinle oynamak için değil. Seninle oynamayacağım. Anlıyor musun? Sen Çiyansın. Çiyan.
Sen çok kötü birisin.
Sen bana kötü mü dedin?
Evet, kötü dedim.
Ayya hayya, ayya hayya. Daha fazla kişi var ki sen biliyor musun? Sen kiminle konuştuğuna dikkat et.
Ben zaten senin arkadaş olmaya çalışıyorum ama sen bana çok kötü davrandın. Ne oldu yani? Nicholas sen ben oynasak ne olurdu?
Tamam. Sizinle üst kata çıkıyorum. Zaten üst kata çıkmak için senden izin alacak değilim. Bu burası benim evim. Çıkıyoruz. Gel Nicholas. Sen de takip et bizi. Çiyan. Cadaloş.
Benim lafım. Evet, kahve getirdim.
Teşekkür ederim King.
Derdim.
Evet, ben geldim. <laughs> Kusura bakmayın. Havluyla beni, yani o şey üzerimdekilerle beni ciddiye almazsın diye kıyafetlerimi giydim.
İlahi Mili ya.
<laughs> Buraya da sürekli minder getiriyoruz. Aslında bir tane büyük koltuk alacaktık da işte. Televizyonu koyacak yer kalmayınca bize almadık.
Ama evi gayet iyi döşemişsiniz. Mimar falan mı tuttunuz?
Evet ya, bu evin tasarımı o kadar uzun sürdü ki resmen bir ay falan otelde kaldık.
Ay evet, o günleri hatırlıyorum ya. Ben videolarınızı falan da izliyordum.
Evet, hatta sen otele bakıcılık yapmaya gelmiştin.
Ay evet. <laughs> Çok güzel günlerdi. Ya ben konuya direkt gireyim Millie ve King isterseniz. Şimdi ben gerçekten zaten okul öncesi öğretmenliği okuduğum için, hani şu sıralar Keti'yle de ilgilendiğim için benim için çok iyi olacak çocuk bakmak. Ki zaten Prudence'la Nicholas'ı da hani biliyorum. Sonuçta akrabayız ve biz bir aileyiz. Açıkçası yabancı birinin çocuğuna bakmaktansa sizin çocuğunuza bakmak gerçekten beni mutlu edecek.
Tabii ki de bakmak istersen biz de tamam deriz. Zaten biliyor musun bilmiyorum ama bizim çocuklarımızın bir travması var. Yani daha önceden bir bakıcı gelmişti ve bayağı böyle Nicholas'ın, yani pardon Prudence'ın koluna zarar vermişti.
Evet ya, bu tarz istismarlar maalesef olabiliyor. Yani çok üzgünüm. Ama beni biliyorsunuz, hani çocuklara da çok düşkünüm. Evet biraz yaramazlar ama hani onların yaşları da bu. Kedide de var aynı şey. Ben iyi idare edeceğimizi düşünüyorum. Bir de ben hani iyi bir iletişim kurduğumuza inanıyorum. Çünkü evet, her ne kadar yaramazlık yapsalar da bence beni sevdiler. Hani beraber kaldığımız sürede biz o kadar da zorlanmadık. Komik geçmişti daha ziyade.
Evet, öyle biraz yaramazlık yapıyorlar. Hatta şu anda sana direkt açık konuşacağım yani. Az önce Katie ile olan kavgasında gördün Prudence'ı. Yani Prudence biraz hırçın bir çocuk. Yani aslında çok tatlı. Böyle seni falan da çok seviyor ama sinirlenince gözü hiçbir şey görmüyor ve yine açık konuşacağım, evi çok fazla dağıtıyorlar.
Yani artık bence bir yolunu bulacağız ve hani bu o açıdan da iyi olabilir diye düşünüyorum. Hani sadece onlara bakmayıp bir şeyler öğretmeyi de ben istiyorum. Hani belki bu açıdan kendim okulda öğrendiklerimi de bu sayede pekiştirmiş olurum. Belki bir faydam bile olabilir diye düşünüyorum.
Yani kesinlikle evet, ben de öyle düşünüyorum. Hem yani sürekli bizim yanımızda biraz daha rahat davranıyorlar ama senin yanında biraz daha şey olabilirler mesela, öyle düşünüyorum.
Aynen, bence de.
Bir de şunu da söylemek istiyorum. Bizim çocuklarımıza daha yani tuvalet eğitimi vermedik. Vereceğiz ama şu anlık vermedik. Yani onu da söylemek istedim.
Sıkıntı değil zaten biliyorsun ben öğretmenliğe başladığımda hani bu şekilde ana sınıfında da çocuklara bunu anlatmam gerekiyor. Yani dediğim gibi yaşadığım her şey benim için güzel bir tecrübe olacak. Bu tarz şeyleri de sorun etmiyorum. Hani mesleğimi çok sevdiğim için sıkıntı yok.
Biz sana sonuna kadar güveniyoruz Granger. Ben sana bir ajanda bırakacağım işte nelerden hoşlanırlar, ne zaman uyurlar, ne zaman yemek yerler falan o şeylerin yazdığı bir ajanda bırakacağım sana. İşe başlamak istiyorsan hemen direkt King, biz ne zaman işe başlayacaktık tatlım?
3 gün sonra.
3 gün sonra gelip başlayabilirsin. Biz saat 7'de kalkıyoruz. 8'de evden çıkmış oluyoruz. Sen de o saatlerde gelirsen iyi olur.
Tamam, süper. Aynen ben gelirim. Çok da iyi olur. 3 gün sonra da bence benim için uygundur. Arada bir Keti'yi de getirebilirim. Keti'yi şu an ben bir anaokuluna verdim. Biraz hani Amerika'dan geldikten sonra biraz yalnızlık çekiyor. Hani sadece aile dışında değil de başka arkadaşlar olsun diye ana sınıfına gitsin istiyorum. Ama bazı günler bilginiz olsun Keti'yi de getirebilirim. Eğer Prudence ve Nicholas alışırsa ona. Şimdi kavga ortamı da olsun istemiyorum açıkçası. Prudence'la anlaşamazlarsa çok zorlamaya da gerek yok.
Şey, bir de şunu söylemek istiyorum. Cathy'yi buraya getirirsem Prudence muhtemelen arıza çıkartacaktır. Onun adına da şimdiden özür dilerim. Ben gerçekten Prudence'la konuşacağım bu konuyu. Merak etme yani hep böyle Cathy'ye bulaşmayacak. Ben tembihleyeceğim onu.
Merak etme, merak etme, ben anlıyorum. Sizi çok sevdiği için sevgiyi paylaşamıyor. Tam da o yaş aslında. Hiç üzülme sen.
<laughs> Çok anlayışlısın Granger ya. Çok teşekkür ederim.
Ya asıl ben size teşekkür ederim. Gerçekten o kadar mutluyum ki sonuçta bildiğim bir ev ve tanıdığım çocuklar. Gerçekten bu benim için çok özel bir şey.
Bizim için de öyle çok güzel, çok özel bir şey oldu. Tamam o zaman fiyatta da anlaşırsak tamamdır bu iş.
Ya aynen zaten bence hiç onları biz aramızda hani dün de bahsetmiştiniz.
Aynen.
Benim için sorun değil ya. Verdiğiniz fiyat hatta çok çok beklediğimin üzerinde.
Tamam, madem öyle anlaştık değil mi King?
Evet.
Tamam o zaman. O zaman 3 gün sonra görüşürüz. Öyle diyelim.
Evet, 3 gün sonra görüşürüz.
O zaman biz çay içelim. Keti ile biraz Nicholas oynadıktan sonra ben eve dönerim.
Evet, durun ben sizin çaylarınızı tazeleyeyim. Kahvelerinizi yani. Ver King, sen bitirdin mi?
Bitireceğim ben de.
Tamam o zaman Granger ben ikimize yine kahve dolduruyorum.
Çok teşekkürler Mili.
Rica ederim canım. Çocuklara da kurabiye yapmıştım ben Hello Kitty'li, sever mi şey?
Bayılır. Tam bir Hello Kitty hayranı.
Ay Prudence da ya zaten şu aralar o kadar ünlü ki Hello Kitty. Gerçekten ürünleri baya baya böyle bir satılıyor. Ürünleri satıldıktan sonra Prudence daha da hayran oldu yani.
Bence var ya Cat'in ve Prudence'ın çok fazla ortak noktası var aslında. Yani böyle birbirlerini tanımaya biraz zaman ayırsalar bence yani bayağı yakın arkadaş olurlar.
Bence de ya. Zaten ben hani kucağıma almıştım ya şey orada biraz konuştuk. Gerçekten Prudence'ın sevdiği şeyleri seviyor.
<laughs> Ay, aynen aynen. Bence yani birazcık birbirlerini dinlemeyi öğrenirlerse herhalde iyi anlaşırlar.
Evet. Bir de şimdi Hello Kitty'yi de kıskanıyormuş. Sen nasıl benim sevdiğim karakter? <laughs> O kadar da değildir yani.
Ya aslında olabilir biliyor musun? Çocuklar böyle büyük şeyleri kıskanabiliyorlar yani.
Evet, mesela geçen gün bana ne diyor biliyor musun?
Ne dedi?
Ben bir tane şeyi takip ediyorum Instagram'da, oyuncuyu, işte bu oyuncuyu çok seviyorum falan dedim. Geldi bana diyor ki anne o kızı takipten çıkacaksın, sen onu benden <laughs> daha çok mu seviyorsun falan dedi.
Sevgiyi paylaşamıyor demek ki. Ailesine çok bağlı bir çocuk. Aslında bu güzel olabilir biliyor musun? Yani yönlendirildiğinde bu sevgi böyle güzel şeylere vesile olabilir.
Evet. Zaten bir beni bir de Queen halasını öyle seviyor. Gerçekten Queen halasını da hiç paylaşamıyor.
<laughs> O Kedi de Queen'i çok seviyor. Böyle hayran falan zaten Amerika'da da birazcık ünlüymüş sanırım Queen. Yani oyundan falan da tanıyor. Bilmiyorum bakalım nasıl olacak. O da Queen'i çok seviyor. Demek ki Queen'in yanına ikisini aynı anda götürmeyeceğiz.
<laughs> Evet, asla götürmeyeceğiz. Beni paylaşamıyorsa Queen'i asla paylaşamaz. Ben de şu arada şöyle şeyleri doldurayım.